Kanalımıza hoş geldiniz. Bu Tontikella Marmaris'e gidiyor. Alkış Ata'ya, alkış Ata'ya. Gezmelere gidiyor Ata. Evet anneciğim. Sadece bir gün ama olsun. Atoş gelecek değil mi annem? Evet, herkese merhabalar tekrardan. Biz bugün hep birlikte ailecek Tarık, ben, Ata ve kayınvalidem Marmaris'e gidiyoruz. Kayınvalidemin orada işleri vardı. Tarık'ın bırakıp gelmesi gerekiyordu. Gitmişken e, biz de gidelim dedik. Bir gün falan kalacağız en fazla. Zaten e, Tarık'ın teyzesi, kuzenleri oradalar. Daha önce de gitmiştik ama ailecek hep birlikte gidiyoruz. E, önceki gittiğimizde Tarık yoktu. Bu sefer hep birlikte gideceğiz. Size de vlog halinde bugünü çekmek istedim. Yani buradan iki üç vlog <laughs> çıkabilir diye düşünüyorum bize. O yüzden kamerayı sürekli açık tutacağım elimden geldiği kadar. Bir de Antalya'nın şu manzarasını göstermek istiyorum size. En güzel mevsimindeyiz bence. Hani bu nemin falan. Ne oldu aşkım?
Hı.
Ha, Tarık biraz daha yakınlaştı. İyice gösterebileyim diye size.
Yo, ben burada kestirmeye girdim. Işık, bekle, ışık beklememek için.
Nereye girdin? Ha, ışık beklememek için kestirmeye girmiş. Bir de bebekle gitmek gerçekten zor oluyor. Bu arada Ata'nın kombinine bakar mısınız yakışıklılığına? Geçen gün demiştim ya cici annesi Gül teyze hoşumuzu almıştı diye. Da böyle güzelce bir kombin yaptım ona. Ayakkabılarını göremiyorum. Evet. Çok güzel. Şimdi manzarayı gösteriyorum size. İşte en güzel mevsimindeyiz arkadaşlar. Antalya'nın en güzel yerleri buralar. Eski Lara yolu diye geçiyor. Daha önce benim görümcemi görmediniz ama şu anda dükkanın önünden geçeceğiz. Atay'la sürekli gelip gidiyoruz ama vloglara dahil olamamıştı o da. Gelmişken dükkanı da göstermek istiyorum size. Şimdi annemi aldık. Bu görümcem. <laughs> Hiç sevmiyorum görümce demeyi ama. Evet, Kuzum Benim Pet Shop diye geçiyor arkadaşlar. Antalya'da olanlar varsa Antalya barınaklardan giriyorsunuz hemen. Narin Market'in yan tarafına düşüyor. Böyle küçük tatlı bir yer. Burada Beyhan'ın bitkileri var. Şöyle içeriği de hafiften göstereceğim size. Merhaba. Şöyle aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Aynı zamanda Beyhan'ın internet sitesi de var. Şöyle. Dükkan birazcık küçük ama içerisinde bulabileceğiniz her şey var. Merak ettiğiniz her şeyi buradan inceleyebilirsiniz. Aşağıya sitesini bırakacağım Beyhan'ın da. Evet, bu şekilde tertemiz, güvenerek alışveriş yapabilirsiniz.
Burada köpek ve kediler için şu şekilde kıyafetler var.
Tamam, görüşürüz. Ya sizin isminiz ne?
Beyhan, bunların internet sitesi var değil mi?
Evet.
Aşağıda bırakacağım arkadaşlar linkini. Aşağıdan da inceleyebilirsiniz.
Ben asistanıyım diyen.
Serinler.
Allah Allah.
Evet, ayakların ısındığında vücudun da ısınır. Her şey ayakta. Senin keyfin değil önemli olan, çocuğun hasta olmaması.
Klimayı kapattın mı da?
Ayaklara verdi.
Evet, bu şapşik ağladığı için mecbur kucağıma almak zorunda kaldım. Bir de yoldan geçerken mısır aldık. Havası çok güzel buranın. İnanılmaz güzel bir havası var. Evet arkadaşlar, Marmaris'e girmiş bulunmaktayız. Muğla'dayız. Öncesinde bir e, burası neresiydi?
Akyaka.
Evet, Marmaris'e gelmeden önce Akyaka'ya uğramak istedik. Daha önce de gelmiştik zaten biliyorsunuz. Hatta Ata'nın Calpol'ü ve S F'i yoktu. Ata eczanesine geldik yine. Oradan Ata'nın ihtiyaçlarını aldık. Şimdi bir şeyler atıştırmaya gideceğiz. E, Tarık'ın teyzesi de bu arada Marmaris'te oturuyor. O da gelecek. Hep birlikte böyle bir aile yemeği yiyeceğiz. Akşam vakti bilemiyorum çekebilir miyim, çekemez miyim ama hava birazcık karardı. Şu anda çekimleri telefondan yapıyorum. Muhtemelen kameraya geçerim. Ataya güneş geldiği için battaniyesini serdim. Arkasından da fil çıkmış. <laughs> Birazcık tıkalı gibi sanki ama o kanülün değişmesi gerekiyor. Hastaneye gideceğiz dönüşte. Kanülünü artık değiştireceğiz. Bundan ses de çıkmıyor bu arada. Diğeri daha iyiydi. İnşallah diğerine geçeriz.
Şuradan inince iniyoruz herhalde değil mi?
Evet, oradan ineceğiz. Hadi bakalım, sizi de gezdireyim şimdi. Hava kararmadan.
Kalabalık görüyor musun?
Bu arada makyaj yaptım. Kaşla göz arasında. Evet, artık Ata'nın büyük arabasına geçtik. Babası bindirdi arabasına. Şimdi gidiyor. Evet, Ata'nın halası geldi. Hande halası.
Evet, Atay'la kavuştuk.
<laughs>
Aylar sonra. Değil mi Atişko?
Ata sakinleşti bu arada Hande halasının kucağına gelince. O da Toprak'ta Ata'nın kuzeni. Geziniyor ortalarda.
Toprak bir el salla.
Burası hep öyle, buranın restoranları.
Teyze, kameraya bay bay et.
Şu Four Post. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Sefalar getirdiniz.
Evet, bu da teyzemiz. Anneyle nasıl benziyorlar? Bakar mısınız nasıl benziyorlar?
Evet, benziyoruz.
Yan yana fotoğraflarını koyacağım. Evet, saat onu geçti. Ata ilaçlarını içti. Birazcık da üzerine kustu. Eve gidince üzerini değiştireceğim. Şimdi Ata'nın büyük teyzesine doğru gidiyoruz. Babaanne mi diyeyim anne?
Büyük babaanne.
Büyük babaannesine doğru gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Bay bay. Teyzemin evine geldik.
Can oğlum, can.
Kahve içiyoruz. Neyi?
Pusetini getir de koy.
Sepet senin arabada ya. Gerek yok ya. Kucağında duruyor işte.
Getirdin ya bir şey, araba bir şey var.
Atoş.
Araba getirmedim. Çantaları getirdim. Araba senin arabada.
Çanta. Benim arabaya sığdı mı?
Sığdırdık ya koydum.
E alsana.
Zaten yatarız biraz onu. Yatarız onu. Ver şey yap.
Onu yıkayacağım. Koy buraya.
Yıkamana gerek yok. Var zaten tişörtü var.
Bir sudan geçiriyorum. Gel, sana dayanmıyor var. Gel birlikte günaydın diyelim.
Saçım başım nasıl?
Güzel gel. Bu tarafıma gel ama.
Evet, bugün size birlikte günaydın diyoruz arkadaşlar.
Hı. Evet, bugün Marmaris'teyiz. <laughs> Sürpriz geldik.
Evet. Ee, Orhaniye köyündeyiz. Hava burada çok güzel. Ata içeride uyuyor. Birazdan buraya çok güzel bir e, yatak kuracağız Ata'ya. Hep birlikte kahvaltı yapacağız. Çayı koyduk. Siz de bugün bize eşlik edeceksiniz.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi size sabah manzarasını göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası Marmaris'in bir köyü. Orhaniye köyü. Buradan hemen dağları görebiliyorsunuz. Ve havası inanılmaz güzel. Çok fazla oturan da yok. Yani insanın olduğu bir yer değil yani.
İşte buraya mı taşınsak, yerleşsek, ne yapsak? Hı?
Hı.
Taşınalım buraya. Buranın kirası bin liraymış.
Evet, çok uygun ya.
Sen bahçeli bahçeli.
Çok güzel ve iki katlı bir ev. Bu balkona düştüm ben. Çok güzel balkonu teyzemin. Burada şöminesi var. Burada arka bahçeye gidiyor buradan da. Çok güzel, bayıldık. Şimdi buraya bir tane yatak getireceğim Ata'ya. Siz de göreceksiniz. Atayı burada oturtalım, birazcık hava alsın istiyoruz ama sinekler de var. Çözüm bulmaya çalışacağız bakalım. Evet, Atoş Paşa köşesine çekildi. Makinesini hemen yanına koydum. Mamasını, suyunu da içti.
İşte dört yüz altı yaptım.
Gece soğuktu ama şu an birazcık e, sıcaklar gibi oldu.
iki yüz lira yanında yapalım bir şey
O yüzden üstündekini çıkartacağım muhtemelen. O da rahatsız olduğunu belli ediyor şu anda.
yüz de çok güzel paralı bir şey olmuş sonunda.
iki yüz bin lira çıkıyor yaptı adam.
Böyle manzaraya karşı yatıyor Atacığım.
Kaç metrekare istiyor?
Bir de üç yüz de eve verdim yukarıda.
Teyzemler kahvaltıyı hazırlıyor. Birazdan kahvaltı hazır olacak.
Ben de öyle söyledim Altay'a da.
yedi yüze çözüyor işi.
Evet, Atoşçuk uyandı. Şimdi biz de kahvaltıyı bekliyoruz.
Şey, aynen konuşmayı çok seviyor şiiriyle.
Uyandın mı, uyanmadın mı anne? Pit pit pit. Üstünü değiştirdim ya, çok sıcak oldu. Terledi hemen.
Yok diyor, sonra bakarız diyor. Ne saklıyım diyor.
Allah. Evet, burası da Ata'nın halasının pide ve kebap salonu arkadaşlar. Eğer Selimiye'ye yolunuz düşerse siz de bekleriz.
Onun maskesi nerede?
Ata'nın maskesi evde, şu an daralır diye takmadım. Sıcak ya, bunu almadım.
Çok güzelmiş burayı söyleme.
Evet, şu an Selimiye'deyiz arkadaşlar. Ata da arkadan geliyor. Suyun güzelliğine, havanın güzelliğine bakar mısınız? Atoş, mutlu musun anneciğim? Atoş. Atoş geziyor. Maskesini takmadık rahatsız olmasın diye.
Evet, artık yavaş yavaş evimize dönüyoruz. Evimize derken Ayşe teyzelerin evine dönüyoruz. Bugün de kalacağız. Yarın sabahtan çıkacağız. İki gün kadar kalmış oluyoruz. Aslında normalde bugün sabahtan gitmeyi düşünüyorduk. Tarık'ın kuzeni de Selim, Selimiye'deydi, Hande abla. Onları da çok seviyoruz, özlemiştik. Onları da görmek istedik. Onların da burada çok güzel bir işletmesi var. Yamaç Pide Kebap. Eğer yolunuz düşerse Marmaris tarafına, Selimiye tarafına mutlaka ki gidin. Aile işletmesi. E, Bafra pidesi muhteşemdi, çok güzeldi.
Ses.
E, biraz önce biz de onu yedik. Evet, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Şimdilik biz gidiyoruz. Arabada konuşmak birazcık zor oluyor. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Özellikle buradan Azeri kardeşlerime dualarımı gönderiyorum. En güzel dualarım, dileklerim sizinle. Kardeşim ki Azerbaycan. Tarık sen de bay bay de aşkım.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bir de Azerbaycan için dileklerde bulun.
Allah tüm Türk askerini korusun.
Amin.
Azerbaycan, kalbim sizinle atıyor. Kardeşlerimle.
Evet, terk. <laughs> Konuşamadım.